İsmail Baki.
Sabit Kanca para üstüne para kazanmaya devam ediyor. Kanalda para bırakmadı, eve gidemez olduk. Çoluğumuzu çocuğumuzu rızkını kaptırdık. Sabit Kanca'yla devam ediyoruz ve kendisi büyük ödül için son bir averaja, son bir dönemece daha geldi. Sayın Sabit Kanca, hazır mısın?
Sizli bizli konuş.
Ha, biz o kadar yarışınca şey, tamam. Hazır mısınız?
Bronzlaştın mı sen?
Ha?
Nerede?
Bozcaada.
Deniz, ayazma, on derece.
Evet. Başlayalım mı?
Akıt.
Pokerde elinizde küçücük bir per var. Ne yaparsınız?
Blöf.
Nasıl?
Çift kağıt isterim.
Neden?
Üçlüm var sanılsın.
Sonra bir yapar mısınız?
Poker face.
Peki yandaki kağıttan kıllandınız. Tavrınız ne olur?
Bu ne biçim soru lan?
Bizim şeyler, metin yazarları hazırladı bunu. Ve bu turu da başarıyla geçiyor Sabit Kanca. Geldik spor sorularına. Hazır mısınız?
Akıt.
bin dokuz yüz seksen bir seksen iki Türkiye Futbol Ligi sezonunun dokuzuncusu.
Altay.
Averajı, puanı, bravo.
on. otuz iki.
Ve geldik abidik gubidik liste sorularımıza. Hazır mısınız?
Akıt.
Tamam. on dokuz Aralık iki bin on bir tarihli reyting listesinin yedincisi.
Yer gök aşk.
Reytingi, share, bravo.
beş nokta on bir. on beş sıfır üç.
Peki aşağıdaki soru hangi yılın üniversite sorusudur? İnsan kanında bulunan olgun alyuvarlar. bir. Karbondioksit bağlama. iki. D N A sentezi yapma. üç. Antikor sentezleme olaylarından hangileri gerçekleştirilemez?
bin dokuz yüz doksan yedi Ö S S.
Bravo.
Ö S S özel ilgi alanım.
Ö S S'ye girdiniz mi?
Amatör işi. Sınavlara karşıyım.
Az evvelki soru. O seneki kaçıncı soru?
Biyoloji bölümü onuncu soru.
Cevabı?
Yalnızca üç.
Yani?
Antikor sentezleme.
Peki. Geldik bir tane daha spor sorusuna. İlker Tahsin'in anlattığı İ B B Barcelona Real Madrid karması müsabakasını YouTube'a yükleyen kullanıcı.
İsmail Baki Official.
İzlenme sayısı?
yirmi bin yüz yetmiş bir.
Sabit Kanca videosunu YouTube'a yükleyen kullanıcı.
İsmail Baki Official.
İzlenme sayısı?
iki yüz kırk bin dokuz yüz on iki.
Like sayısı?
beş yüz on dört.
Dislike sayısı?
Yok denecek kadar az.
Peki. Ekşi Sözlük'teki Sagopa Kajmer başlığına girilen kırk dördüncü entry'nin sahibi yazar.
R S Nela.
Entry tarihi?
on sekiz Mayıs iki bin altı.
Saati?
sıfır iki sıfır sekiz. iki dakika sonra editlenmiş.
Bravo. Geldik İngilizce sorularına, yabancı dil sorularına. Aşağıdaki hayvanı translate et. Hazır mısınız?
Go.
Peki. Davşan.
Domestik mi yabani mi?
Domestik.
Rabbit.
Bravo. Gergedan.
Rhino.
Tilki.
Fox.
Ve sanat sorularındayız, müzik sorularındayız. L M F Ö'nün Türkiye versiyonu.
M F Ö.
İlk rap şarkıları.
Ali Desidero.
Şarkıyı bıraktığım boşlukta tamamlama kısmına geldik şimdi. Ali giriyor kızın koluna diyor.
Pardon. Başım döndü. M F Ö yakar gönlümü.
Rica ederim, gelebilir her genç kızın başına, yardım edeyim size. Evinize bırakayım icabında.
Ay nasıl olur? Ben sizi hiç tanımıyorum ama hem konu komşu ne der sonra?
Mersi, giderim ben tek başıma. Aa.
Ali Desidero.
Aa.
Ali Desidero.
Aa.
Ali Desidero.
Aa.
Ali Desidero.
Bravo! Mazhar Fuat Özkan sorusunda başarıyla geçtiniz. Bu bağlamda hala...
Inının ınının ınınının ınının ınının ınınının. Buraya niye sormadın lan? İyice sığıra bağladın ha.
Oğlum yazmamışlar ki onu. Yazsalar şey yapardı onu.
Devam et.
Geldik final sorumuza. Hazır mısınız? Bu sefer büyük ödülü belki de zamanımız dolmadan alacaksınız. Ha?
He.
Ha. Başrol oyuncusu çık... Aha. Ve Sabit Kanca yine haftaya bizimle büyük ödül için yarışacak.
Haftaya program mı var? Ne var?
Var, haftaya da program var. Her hafta sana para vereceğiz. Biz cebimizde hiçbir şey kalmayacak. Meteliğimize kadar alacaksın bizim. Tamam. Mutlu musun?
Zoruna mı gitti?
Evet, zoruma gitti.
Senin cebinden mi çıkıyor lan?
Önce.
İsmail Baki.